Ha.
Düğünden sonra gelin ve damadın namaz kılması gerekir mi diye sormuş Müberra Hanım. Sevgilerimi de gönderiyorum size. Şu anda bizi izliyor ekran başında.
Bu şimdi tamam, kitaplarımızda böyle bir şeyler yok. İlmihal kitaplarında ufak tefek olur da böyle bir şey yok.
Hı.
Sadece bu büyüklerin tavsiyesidir. Niye o iki rekat namazı şey yaparlar? Evlilik hayatına başlangıca namazla başlangıç yapıyorsun. Bir.
Bereket olsun.
Bir. Tabii iki. O saatte ne düşünürsün kızım? O saatte hiçbir şey düşünemezsin. İşte o saatte iki rekat namaz kılarsan hayırlı evlat düşünürsün, hayırlı kazanç düşünürsün ve hayırlı bir evlilik düşünürsün. Şimdi tabii tabii dolayısıyla başlangıç namazla olur.
Bereketin çoğalır, artar.
Dikkat et. Yatsı kılıyorsun, yatsıyla birlikte hayatı mühürlüyorsun. Onun için eskiler yatsıdan sonra konuşmayı mekruh görmüşler. Eskiler. He.
Namazını kılacaksın.
Namazını kılacaksın, yatacaksın ki sabah erkenden efendim güneş doğmadan sabah namazına kalasın.
Yatacaksın.
Sabahleyin de hayat namazla başlıyor. Abdestle başlıyor be kızım.
Evet.
Sabahleyin hayat namazda ve abdestle başlıyor. Dağlar ile, taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni diyor.
Ah.
Seherlerde o kuşlar öterken miskin miskin yatıyorsan kızım, güneş üzerine doğuyorsa nur, o günde hayat yok.
Doğuyorsa hiçbir anlamı yok. Bu sabah gördüm namazdaki 10 güzellik yüzü güzelleştiriyor, kalbi nurlandırıyor, bedeni dinlendiriyor, kabirde arkadaş oluyor sana, rahmetin inmesine sebep oluyor, gök kapılarının anahtarı oluyor, ahirette günah ve sevapları ölçen terazide sevap kefesini ağırlaştırıyor.
He. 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 Evet. Evet.
Rabbi hoşnut ve memnun ediyor kıldığın namaz.
He, tabii.
Cennete giriş için ödenecek ücret oluyor. Cehennem ateşine karşı bir halka oluşturuyor.
Her gün 5 defa Cenab-ı Hak'la irtibatını tazeliyorsun.
Tazelemek lazım.
Tabii.
Şimdi hocam, biliyorum çok sinirleneceksiniz ama neden?
Niye sinirleniyorsun canım, Allah Allah?
Aa, görmediniz daha. Ben bu videoyu gördüğümde çevirip çevirip izledim ve ben bu insan görünümlü, insan olmayan bu vatandaşın ne yapmaya çalıştığını anlamadım. Dünyadaki bütün işler bitti de sen başörtülü hanımlarımızın, teyzelerimizin, genç kızlarımızın başörtüsünü mü dert edindin kendine?
He,
Şimdi getirelim ekrana. Sosyal medyada bir çığ gibi büyüyor. İzleyenleri hayrete düşürüyor. Oldukça tepki topladı. Önce izleyelim, sonra üzerine konuşalım.
Ya <clears throat> tabii.
Bence sen hemen bu ülkeyi terk et zaten. Hemen bu ülkeyi terk et.
Yani
Senin bu ülke topraklarında yaşamaya hakkın yok.
tabii. Gazi Gazi Mustafa Kemal Paşa eğer hayatta olsaydı da bu ahlaksız herifi dinleseydi bunun suratına tükürürdü. Gazi Mustafa Kemal Paşa bunun suratına tükürürdü.
Hocam tarihle ilgisi yok, bilgisi yok.
Anne tabii annesi de tabii annesi de başı kapalıydı.
İlgisi yok, bilgisi yok. İlgisi ve bilgisi olsa bu kadar cahilce konuşur mu?
Hanımı da başı kapalıydı.
Din adamlarını nasıl kucakladığını.
He. Tabii ha.
Hepimiz gerçekten Mustafa Kemal'in çocuklarıyız.
Şimdi her önüne gelen bu adamcağızı istismar ede ede bugünlere geldik. Şimdi bu adama göre benim anam ahlaksız.
Evet.
Benim gelinim ahlaksız.
Evet.
Benim hanımım ahlaksız.
Evet.
Benim kızım ahlaksız.
Evet.
Bu adama göre. Şimdi RTÜK amca kusura bakmazsa
Bu adama göre başında tülbenti olan herkes ahlaksız.
tabii. He. Ahlaksız.
Bu adamın dediklerine göre.
RTÜK amca kusura bakmasın. Bu adam namussuzun danıskası, bunun üzerine söz söyleme gelmez. Gerek de yok.
Peki.
Gerek de yok canım, hadi ya, boş ver ya.
Peki hocam. Ama hocam kan dondurdu yani.
İt ürür, kervan yürür be kızım.
Konuşmaya bile gerek yok değil mi?
Tabii evet hadi.
Diyor ya yani bakınca iğreniyorum, iğreniyorum, tiksiniyorum diyor ya.
Değmez, değmez, değmez. Bunlarla ilgili konuşmaya değmez. Biz bunların canlılarını gördük be kızım. Canlılarını gördük be kızım. Ben yemin törenine gittim. Bolu'da arkadaşım var Mustafa Yaman Bey. Onun oğlu şimdi Amerika'da Ahmet. 95'li yıllar mıydı? Herhalde 95'li 96'lı yıllardı. Müftü amcam bugün yemin törenimiz var. Şey askerlik, kısa dönem askerlik yapıyor. Hadımköy'de. Müftü amcam bugün gelirse beni ev çıkarırlar. Gelmezse ev çıkarmazlar ama ne olur gelsin demiş. Ben koşa koşa gittim şoförle beraber.
Evet.
Namazı Hadımköy'de kıldık. Hadi yavrum oradan bir arabaya doldurdular bizi. Tören yapılacak yere gittiler. 50 yaşında bir kadını salondan başın kapalı diye çıkardılar kızım. Sivas'ta benim kendi memleketim Sivas'ta şimdi gösteriyorlar onu.
Yazıklar olsun.
Hanım kızım birincilikle bitirdi, birincilikle bitirdi, birincilikle bitirdi halde şeyinde konuşma ona yaptırmadılar. Tuzla Piyade Okulu'nda biz 162. dönemiz kızım. 1979'da Ramazan'da teslim olduk biz. Orada 8 gün oruç tutmuşum. Nur, eğer o 8 gün <laughs> oruç kabul olmazsa vallahi hiçbir orucum kabul olmaz. İşte orada iki kelime.
Şimdi buyurun hocam tabii.
Orada Ali Armağan diye bir mühendis arkadaşımız vardı. 5 vakit namazını yazdı. Ali Armağan. Orman mühendisiydi. Ali Armağan okulu, yani askeri okulu, bizim yaptığımız o eğitimdeki okulu birincilikle bitirdi. Ali Armağan'a çağırdı o zamanki Nejat Kunas mıydı neydi ismi? Canı cehenneme. Oğlum sen efendim şeriatçıymışsın. Onun için sana konuşma yaptırmayacağız. Sen hazırlayacaksın, bir başkasını okutacağız dedi. Ben hem şeriatçıyım hem Türk milliyetçisiyim dedi.
Hı hı.
Ve adama konuşma yaptırmadılar. Be kızım biz bunları hep yaşadık be kızım. Ama şimdi ne var?
Ah şimdi 2 gün sonra seçim olacak. Biz dua edelim de bu memlekete.
İçimizdeki provokatör hocam bu.
Tabii canım he.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlığı eşliğinde bu ülke kazanıldı ve yıllarca biz bu ülkede bakın din, dil, ırk ayrılmaksızın
Tabii. Biz dua tabii he. Biz tabii biz he. İki gün. 2 gün sabredelim. 2 gün bu tip şeyler olacak Türkiye'de.
hiç kulak asmayın böyle şeylere.
Aman ne olur dikkatli olun. 2 gün daha sabredin. Haftaya bugün bütün bunlar durulmuş olacak.
Evet.
Allah memleketimiz, milletimiz için hayırlısı neyse onu versin be kızım.
Ve şunu da altını çizelim. Biz burada bunu bu ekrana taşırken bir siyaset amaçlı taşımıyoruz.
Tabii. Yok hayır, onun hiç alakası yok.
Benim anneannem, benim annem başörtüsü olan bir kadın. Sen benim anneme, ben yolda da bununla karşılaşsam sen benim anneme böcek diyemezsin.
Böyle ahlaksız diyemezsin.
Sen benim anneme, anneanneme ahlaksız diyemezsin.
Ah ah ah.
Yani tercihin nedir bilmiyorum.
Neyse hadi.
Dinini, dilini, ırkını da bilmiyorum.
Yazık.
Ama şunu biliyorum ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlığın önderliğinde bu ülke kazanıldı.
Çeneni yorma.
Ve biz, hocam yani tüylerim diken diken oldu.
Çeneni yorma.
Peki tamam, geçiyorum.
Değmez, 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 değmez. Evet söyle.
Doğru aslında.
Soru.
Bunlara ihtimam etmememiz gerekiyor.
Şaşırdım bak. Hemen canın sıkıldı. Bak ben hiç şaşırmadım.
Evet hocam ya.
Hiç canım sıkılmadı.
Çok üzüldüm.
Niye? Ben bunun canlısını yaşadım bak kızım hadi.
Rezalet. Yeni Zelanda iki camiye gerçekleştirilen ve 51 kişinin hayatını kaybettiği İslam karşıtı saldırıları protesto etmek amacıyla bakın neler yaşanıyor. İslam karşıtı Sıkı Yön Hareketi'nin lideri Rasmus Paludan böyle bir tepki gelmiş kendince almış. Namaz kılanların gözü önünde Kur'an-ı Kerim'i yakmış.
Şimdi bütün Avrupa zaten bunu ayıpladı tabii. Bütün Avrupa bunu ayıpladı. Şimdi kızım İslam yükselen değer. Kiliseler boş kızım. Kiliseler boş. Kimse gitmiyor. Ve şey gibi bakma sen bizim gazetelerin falan yazmadığına. Bütün haber kaynakları Yahudilerin elinde, haber kaynakları. Onları vermiyorlar. Vermedikleri için yazmadıklarına bakma sen. Avrupa'da furya Müslüman oluyor insanlar. Furya. Almanya'nın tek korkusu var şimdi. Almanya'nın tek korkusu var. Türkler Müslümanlığa Almanya'yı istila edecekler.
Hı hı.
Korkuları o.
Bu arada hocam Almanya'dan bizi o kadar çok izleyen seyircimiz var ki Instagram'dan da yazıyorlar, görüyorum.
Ay, tabii canım sorun. Evet.
Almanya'nın hangi şehrinde bizi izliyorsanız tüm seyircilerimize gönül dolusu sevgiler sunuyoruz.
<clears throat>
Hayırlı cumalarımız olsun.
Selamlarımızı gönderiyoruz.
Ve aleykümselam. Şimdi ya hep kötü haber mi vereceğiz? Hep kötü şeyler mi oluyor? Hayır, tabii ki hep kötü şeyler olmuyor. Kötüyü verirken yanında güzellikleri de paylaşmak boynumuzun borcudur. İstanbul'da hangisini verelim arkadaşlar? Köpeği verelim mi? Köpek haberini verelim. Bakın bir vatandaş Köpeğe nasıl bir yardımda bulunuyor? Hep birlikte izleyelim. Rize'ye selam olsun. Bence Rize'deki medarı iftarınız şimdi Yılmaz Bey. Yılmaz Bey bizi izliyorsa gönül dolusu sevgiler sunuyorum ona. Allah iyi insanların sayısını çoğaltsın. Şimdi sadece bu mu? İyilik haberimiz.
Şimdi burayla ilgili bir şey söylemem lazım.
Söyleyin hocam.
Peygamberimiz 10 bin kişiyle, en az 10 bin kişiyle Mekke'yi fethe gidiyor.
Hı hı.
Mekke'yi fethe giderken yol boyu bir hayvanın doğum yaptığını gördü. Onu hemen başına bekçi dikti. Ordu göremez, askerler göremez, bunu çiğneyebilirler. Bu ordunun arkası kesilinceye kadar bu hayvanı burada bekleyeceksiniz dedi. Din bu kızım ve din böyle ama bir sürü abuk subuk adam yetiştirdiniz. Dinden imandan, anasına babasına itaat etmeyen adam hayvana saygı gösterir mi kızım?
Saygı gösteririm, doğru.
Hiç.
Şimdi hocam iyilik haberleriyle devam ediyoruz. Çünkü iyilik haberlerini görelim ve iyiliğimizin sayısı artsın. Yine memleketimden bu kez Rize'den Kars'a gidiyoruz. Kars'ta yüz güldüren, yüreğimizi ısıtan sıcacık bir haber getireceğiz ekrana. Kars'ta bir grup gönüllü bir oyuncak da sen ver sloganıyla oyuncaklar dağıttı. Belki de şimdi izleyeceğiniz çocuk ilk defa hayatında bir oyuncakla karşılaştı. Allah gerçekten bunu yapanlardan razı olsun. Hüseyin, biz hocamla konuşurken Mirza'nın o suratını ekrana getirir misin? Mirza'daki edebi görüyor musunuz? Elini dahi uzatmıyor. Lütfen al dediklerinde de o koskoca oyuncak kalabalığı içerisinde bir tanesini çekip alıyor hocam.
Evet. Şimdi biz buradan bir şeyler söylediğimiz zaman sağ olsun duyarlı seyircilerimiz var. Mesela geçen haftaki programda mıydı, evvelki haftaki programda mıydı? Efendim 100 dolara katarak ameliyatı oluyor dedim.
Evet.
3 kişi bana mesaj yazdı ki, tabii 3 kişi mesaj yazdı.
Afrika'da değil mi?
Hocam biz bunları efendim ameliyat yaptıracağız, nereye müracaat edeceğiz diye. He. Şimdi ben hasta olmadan önce Viran şehrin bir köyünden bir öğretmen bir yazı yazmış.
Hı.
Çocukların bot, mont ve kalem defteri diye ihtiyacı var diye. Ben onları tam dilenmeye başlamıştım, hasta oldum.
Şimdi iyisiniz hocam.
Yazdım, mektup yazdım ama. Mesaj yazdım. Dedim ki sizin istekleriniz bana geldi ama ben rahatsızlandım.
Gerçekten mi?
Onun için beni bağışla dedim, gönderdim. Şimdi o içimde ukde duruyor. Aşağı yukarı bir tahmin yok.
Buradan başlatalım kampanyayı inşallah. Birlikte yapalım.
Ama artık şimdi yaz geldi. Yaz geldiği için bir dahaki sene inşallah.
Kışın yaparız Allah izin verirse. Peki. Hocam şimdi bir haber getireceğim. Yine bu haber de yüreğimizi sızlatacak. Burada bir insanlık ayıbını göreceğiz hep birlikte. İstanbul'da vicdansız bir adam eşini evire çevire saatlerce dövdü. İzleyelim.
Buna ne denir ki hocam?
Buna mı? Buna bir şey demeden önce hanıma bir şey diyeceğim ben.
Kime?
Hanıma.
Hanıma.
19 senedir imam nikahıyla evlenmiş. 10 aklın izanın yok mu senin ya Allah aşkına ya? Kaç defa söyledik burada? Yahu resmi nikah kıydırmadan imam nikahıyla evlenmeyin. Zorunuz ne? Yarın sinirlenip sizi kapıya koyduğu zaman hiçbir hak iddia edemiyorsunuz.
Bakın bunu söyleyen bir din adamı.
Allah Allah. 100 defa söyledik.
Bir din adamı.
Ha, şimdi bu adam yakalandı diyelim. Ne olacak? Yakalandı. Zaten iyi olacak hanım o zamana kadar. Yakalandı. Götürecekler, atacaklar hapise. Bir müddet duracak. Bir müddet sonra çıkacak bu ahlaksız adam. Gene aramızda sokakta gezecek. Şimdi bak yeri geldi. Dedim ki bu mutlaka yeri gelir. Fatih sakın oğlum buralara gelme.
Kim gelme?
Fatih.
Heh.
Fatih gelmez buraya.
Şimdi <laughs> editörümüzden de müsaade istiyor.
<laughs>
Bir şey mi okuyacaksınız hocam?
Şimdi tabii Hazreti Süleyman biliyorsun bütün hayvanların lisanından anlardı. Bir kuş geldi. Dedi ki ya Süleyman filan derviş bana efendim kötülük yaptı.
Hı.
Kanadımı kırdı. O adamı çağırdı Süleyman Aleyhisselam. Dinledi adamın yanında. Kuş tekrar anlattı. Dedi ki bu benim kanadımı kırdı. Adama dedi niye kırdın bunun kanadını? Dedi ki ben bunu yakalamak istedim. Yanına doğru yaklaştım, kaçmadı. Biraz daha yaklaştım, gene kaçmadı. İyice yaklaşıp tam abanacağım sırada kaçmak istedi. Kaçmak isteyince kanadı kırıldı dedi. Süleyman Aleyhisselam hüküm verdi. Dedi ki bu adamın da kanatlarını kırın. Kanat ne elleri? Kırın. Kuş dedi ki dur, kırmayın. Niye kırmayalım? Siz bunun kanadını kırarsanız yarın iyi olur. Gene benim gibi kuşlara zulmeder. Siz bunun üzerindeki dervişlik elbisesini çıkarın dedi. Onun için atalarımız der ki fakiri dövmektense elbisesini yırtmak iyidir. Döversin acı geçer, elbise yırtarsan başka elbise bulamaz.
Tabii.
Siz dedi bunun üzerindeki dervişlik elbisesini çıkarın. Şimdi bu ahlaksız adamın üzerindeki insanlık elbisesini çıkaracaksın kızım.
Çıkarmak lazım. Çok doğru.
Ha, insanlık elbisesini at hapise, yatsın 3 ay, 5 ay, 3 sene, 1 sene. Sonra çıksın aynı devam etsin.
Çok haklısınız.
Ha.
Cezalar caydırıcı olmadığı sürece böyle ahlaksız insanlar da aynı şeyi yapmaya devam ederler.
Tabii canım, tabii.
İşte bir tanesi çıkar, alır eline telefonu, istediği gibi istediğine hakaret eder.
Kanun, kanun, kanun. Ha. Tabii. Ne?
Ama göreceksiniz, bilmiyorum şu anda durumuna, belki de tutuklanmıştır, bilmiyorum yani, belki yargıdadır, bilmiyorum.
Hı. Tutuklansa da sadra şifa değil mi güzel?
Ama inşallah caydırıcı cezalar gelir. Tutuklanmış mı?
Ha, süper. Süper.
İyi, iyi, içeride besleyelim şimdi biraz daha.
Ha?
İçeride yaz gelinceye kadar besleyelim. Yazın salacağız ondan sonra.
Ya İnşallah. Bak bu adam.
Yok, delil yok fazla bir şey. Delil. Evet.
Bu.
Ha işte.
Annemize, anneannemize.
Suratından meymenet yok adamın. Görmüyor musun?
Suratını nereden gördün hocam?
<laughs> Meymenet yok işte.
<laughs> Suratı kapalı, nereden görüyorsun suratını?
Meymenet, evet.
Ama inşallah yargıda gereken cezayı alacaktır. Öyle kimse elini kolunu sallaya sallaya insanların kıyafetine tam tersini de söylüyorum yani.
Kızım. Kızım kendi.
Açığa da laf edemezsin, kapalıya da laf edemezsin.
Kızım kendini yorma.
Ne yapayım hocam ya?
Yorma kendini.
Hadi geçiyoruz sokak sorularımıza.
Allah diyor ki, Allah diyor ki vereceğiniz cezada merhamet damarınız kabarmasın. Kabarmasın. Kendi ananız babanız aleyhine de olsa doğruyu söylemekten geri durmayın diyor Allah. Bu nesli yetiştirirsen bu olur, yetiştirmezsen bu olmaz be kızım, hadi yürü.
Şimdi sokağa çıkıyorum.
Evet.
Sokağa doğru yürüyorum.
Hadi yürü bakayım, bismillah.
Seyircilerimizi sizle buluşturuyorum. Hazırsanız siz soracaksınız.
Ben hazırım.
Hocam cevaplayacak. Buyurunuz.
Kimisi mekruh diyor, kimisi haram. Köpek ellemek mesela haram mı mekruh mu?
Köpek ellemek niye mekruh olsun, niye haram olsun ya?
Hiç.
Ha, Şafii mezhebine bağlı olan vatandaşlarımız abdestli ise iken köpeğe dokunur ise abdestleri bozulur. Ama Hanefi mezhebine bağlı olan insanlar köpeğe dokunmakla abdestleri bozulmaz. Herhangi bir köpeğe elimizle dokunmanın da mekruhluğla veya haramlıkla bir ilişiği yoktur. Evet.
Peki hemen diğer sorumuza geçiyoruz.
Hocama sorum şu, cuma namazına erken gitmek sevap mıdır?
Niye? <laughs> Sevap mı hocam?
He. Şimdi cuma namazı erken bak. Erken giderseniz diyor sevgili Peygamberimiz, bütün sevapları toplarsınız.
Ha.
Geç çıkarsanız sevapları toplarsınız. Erken gidersen vaaz dinlersin, nasihat dinlersin. Erken gidersen alırsın tesbih eline, zikir çekersin. Dünya ile ilişkini kesersin.
Ama geçen hafta söylediniz öyle tesbih çekerken de hızlı hızlı değil, sup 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 sup.
He tabii. Evet.
<laughs> Değil mi?
Şimdi
Şöyle yedire yedire, hissede hissede.
adam gitti camiye, ben onu söyledim şimdi hatırlayacak saygıdeğer seyircilerimiz, sen de hatırlayacaksın. Adam gitti camiye, oturdu ön tarafa, aldı tesbihi, başladı tesbih çekmeye. Bir anda da kendinden geçti, irtibatı kurdu. Başka bir akıllı geldi benim gibi, selamun aleyküm dedi. O amca hiç duymadı selamı. Niye? Çünkü irtibat kurmuşsan selamı duymazsın. O amca baktı ki adam selamını almadı.
Hı hı.
Halbuki selam verirsin. Adam almıyorsa sen ve aleyküm selam der, yoluna devam edersin veya ve aleyküm selam der, kenara oturursun.
Öyle mi yapmak gerekiyor hocam?
Öyle yapmak lazım tabii.
Mesela asansöre bindiğimizde de şey yapıyoruz ya.
Heh, selamun aleyküm.
Somut somut bakıyor. Ve aleyküm selam dersin kendi kendine. O çoban ayıplamıyor, onun için söylemiyorum.
Ha.
Ama bu tabir olduğu için söylüyorum. O çoban sen selamı alınca ha der, işten geçmiş olur.
Onu biz şey diyelim hocam.
Yani tabii.
İnsan görünümlü insan olmayan insan.
Evet, insan görünümlü insan olmayan.
O zaman
Neticede adam bir daha selam verdi.
ha,
Gene duymadı. Üçüncüde sesinin perdesini yükseltti. Selamun aleyküm dedi. Selamun aleyküm deyince adam irkildi. Ne o, yalnız mısın dedi. Şimdi yalnız kaldım. Sen gelmeden önce ben sahibimle irtibat halindeydim.
irtibat halindeyiz.
Şimdi sen geldin, o ipi kopardın. Şimdi ben yalnız kaldım dedi. Onun için camiye erken gitmek sevaptır.
Sevaptır.
Evet.
Peki cuma saati yaklaşırken cuma saatinde duamızı arttıralım mı hocam?
Amenna ve saddakna. Kabul.
Çünkü günlerin en güzeli, en hayırlısı.
Cuma.
Ekranları başına yeni geçenler varsa aleyküm selam diyelim onlara. Allah'ın rahmeti, bereketi evinize, yuvanıza, iş yerinize de olsun inşallah. Hadi hepimiz birbirimiz için cuma duasında buluşalım. Kim ne istiyorsa Rabbim onu versin. Ev isteyene ev, evlat isteyene evlat. Borçları ödenmesini dileyenler varsa borçlara eda versin. Hadi gönülleri cumada birleştirip cumayı duada birleştirelim. Cumayı çok daha güzelleştirelim. Bir kısacık reklam aram var.